Mis gibi. Koy Şeref abi doldur.
Çanakkale kızım, Çanakkale.
Ha. Şuna da bakayım.
Nazlı hadi ya, kaç saat oldu? Hem biz manav alışverişlerimizi niye anlaşmalı marketlerden yapmıyoruz?
İyi yemek öyle kolay olmuyor Ferit Bey. Ayrıca ben marketin meyvesini sebzesini sevmiyorum. Onlar tatsız tutsuz kuru kuru. Ama merak etmeyin. Buralarla hep anlaştım. İkbal Hanım aylık ödeme yapıyor.
Nazlı.
İsmail abi nasılsın?
Nazlı kızım. Ne o, dükkanıma uğramıyorsun?
İsmail abi bizim peynirci.
Çok güzel otlu peynir geldi.
Kusura bakma İsmail abi, bu hafta listemde değilsin. Hem otlu peynir biraz kokuyor. Biz o tarz kullanmıyoruz.
Allah senin patron da hiç ağzının tadını bilmiyor ha.
Görüşürüz İsmail abi.
Söyle o patronla. O kokuyor, bu kokuyor diye konuşuyormuş. Her şeyin doğalını istemesini biliyor ama çiftlikten. Köy tezek kokar. Senin o patron acaba hayatında hiç köy görmüş mü be?
Kolay gelsin İsmail abi. Uğrarım haftaya.
Peki.
Şeref abi bizimkiler hazırsa biz gidelim artık.
Tamam kızım, hazır. Tarihin bunu mu aldınız? Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Maşallah bu da sulak yerde büyümüş.
Kolay gelsin Şeref abi.
Güle güle.
Esnaf bugün böyle çok şakacı. Sizi çok sevdiler galiba.
Hadi gidelim, patronu bekletmeyelim.